Evet Sayın Başbakanım, müsaade ederseniz çocukluğunuzdan gençliğinize doğru geçelim yavaş yavaş. Ve gençliğinizin büyük bir bölümü de Kasımpaşa'da geçti. Ve herkes Kasımpaşalı olarak ifade ediyor. Ne demek Kasımpaşalı olmak Sayın Başbakanım?
Tabii bu aslında bugünün bir jargonu değil. Bunun mazisi çok eski.
Evet.
Ee, Kasımpaşa aslında şöyle tarihi misyonu itibariyle yani Osmanlı'nın denizcilikte aslında müstesna olan kesiminin oturduğu, yerleşik olduğu bir yer. Ve şu anda da biliyorsunuz Kuzey Deniz Saha Komutanlığı Doğru. Hala oradadır, restorasyonu var. Cezayirli Gazi Hasan Paşa aynı şekilde orada. Bakıyorsunuz belli bir mesela Deniz Harp Okulu veya Deniz Lisesi onların gelip geçtiği yerler olmuş. Mesela şimdi orası Deniz Hastanesi olarak kullanılıyor filan. Bu tür esprileri, güzellikleri olan bir yer. Tabii onların yerleştiği bir yerdi. Yani şu andaki hal Kasımpaşa değildir. Bizim de oturduğumuz işte bir ahşap binanın içerisindeydik. Ama bizim biraz daha ilerimize gittiğimiz zaman oralarda da eskiden çocukluğumuzda biz dut bahçelerini görürdük. Mesela şu anda Piyale Paşa Bulvarı olarak bilinen yer eskiden Doymazdere'ydi ve oradan maalesef atık sular akardı. Ama onun hemen biraz ilerisinde baruthane vardı. Orada e, askerlerimiz gelir e, atışlarını yaparlardı. Atış talimlerini oralarda yaparlardı. İşte bu dönemler evrile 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 daha sonra Kasımpaşa'da tabii ki e, doğru bulmadığımız, yani zaman zaman mafyanın içine karışmış tipler de oralardan çıkmaya başladı, yetişmeye başladı. Yani efendilerin oturduğu, daha çok yoğunlukla onların yerleşik olduğu Kasımpaşa bu hale geldi. Daha sonra onlar da bir yine değişime uğradı ve Kasımpaşa adeta şu anda Türkiye'nin diyebilirim ki bir özeti durumuna geldi. Mesela bizim orada yaşadığımız yıllar ağırlıklı olarak Karadenizlerin olduğu dönemlerdi. Daha sonra özellikle Romanlardan gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardı. Mesela bizim hemen mahalle içinde komşumuz Romanlar vardır. Hı hı. Benim onlar içerisinde çok arkadaşlarım var. Aynı ilkokulda, aynı sınıfta beraber okuduk. Ve onlarla beraber Hakikaten o yaşamımızı birleştirdik. Mesela şu anda onlar orada hala o şekilde otururlar. Ben kendilerine yalvarıyorum ya ne olur diyorum, şu kentsel dönüşüm değişim içerisinde sizin buraları artık şöyle bir değiştirelim, yıkalım. Gayet güzel bir şekilde burada bu yeni oluşumun içerisinde siz de yerinizi alın filan. O alışkanlıklarını kolay kolay atamıyorlar ama yeni yeni bazı şeyler orada da başlamış. Şimdi oradan o kalan hani mafyamsı o yapıdan kalan o kabadayılık, Kasımpaşalı deyince bunlar kabadayıdır. Ama bunun yanında tabii bir de sözünün eridir. Yani orada bir şeye eğer söz verildiyse o sözü yerine getirir. Karşı taraftan da sözünü yerine getirmesini ister. Getirmediği takdirde bedeli ağır olur. Böyle bir anlayış var. Ve doğrusu biz o anları, o günleri yaşadık, gördük, bildik. Yani böyle bir şeyin içerisinde yetiştik. Ve tabii bir de o dönemdeki aile yapısı içerisinde de bir karakter oluşturuyor size. O oluşan karakter de size bazı şeyler veriyor. Neyi veriyor? Sözüyle özünün bir olmasını veriyor. Örneğin bize onu verdi. Bu okulumuzda da bütünleşmeyi bize sağladı, getirdi. Ve ben Kasımpaşa'yı doğrusu böyle anladım, böyle tanıdım. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum dönemde de, şu anda da yine Beyoğlu Belediye Başkanı olan arkadaşlarımızla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, çünkü Kadir Bey de bizim aslında, o da Kasımpaşalı sayılır. Yani biraz şöyle Beyoğlu'na doğru Aynalı Çeşme, onun oturduğu yer o bölgeydi. Ama o da tabii Beyoğlu'nun çok eski Kadir Bey de eşrafındandır. Yani saray muhallebicisi falan onlar babadan tabii oralarda, onlar çok eskidir. Kasımpaşa'nın içinde hakeza öyle bir yerleşik durumları var. Böyle bir yapı içerisinde Kasımpaşa'dan yetiştik ve hala orada çok sevdiğim arkadaşlarım var. Hala orada dostlarımız, hemşerilerimiz var ve zaman zaman da görüşüyoruz. Zaman zaman tabii annemin ölümüne kadar e, kabir ziyaretlerinde Kasımpaşa'ya daha çok gidiyorduk. Daha sonra tabii babamın kabrinin naklini de yaptığımız için şimdi biraz daha ağırlıklı olarak Karacaahmet'te kalıyoruz.
Kasımpaşalılığınız kadar belirgin özelliklerinizden biri de Sayın Başbakanım, siz de az önce değindiniz, İmam Hatipli oluşunuz. Bu zaman zaman siyaseten tartışmalara da sebebiyet verdi. Hepimiz tanıklık ettik. Yazık ki ortaya bu konuyla ilgili pek çok tartışma atıldı zamanında. Peki siz okurken ötekileştirmeye dair hangi sıkıntıları yaşadınız?
Yani o zaman ötekileştirmeyle alakalı aslında benim İmam Hatip'e gidişimin vesilesi ilkokuldaki müdürümdür.
Hı hı.
Yani bir e, İmam Hatipli e, anlayışı da olan aslında bir müdür değildi. Fakat bize din dersine gelişi, babamı bir gün davet edip böyle böyle biz Tayyip'i buraya gönderelim deyişi üzerine babam da bunu sevdi. Hocam dedi, siz nasıl biliyorsanız öyle. Size emanet ettik dedi. Öylece gittik, imtihana girdik ve imtihan neticesinde İmam Hatip'e girdik. Yani İmam Hatip öyle her geleni içeri alan bir yer değildi. İmtihana giriyorsunuz, imtihan neticesinde oraya girebiliyorsunuz. Ve o şekilde oraya başladık. O zamanki ötekileştirme şuydu. Mesela öğretmenlerimiz bize şunu söylerlerdi. Niye siz buraya geldiniz? Ölü mü yıkayacaksınız? Bütün bu diğer liseler varken ne işiniz var burada? O zaman bu ötekileştirmenin aslında kullandığı jargon buydu. Ölü mü yıkayacaksınız? Cenaze, bunlarla mı uğraşacaksınız? Ne işiniz var? Hep bu. Yani buradan siz işte rahat rahat her üniversiteye gidemezsiniz. İşte gideceğiniz yer sadece o zaman Yüksek İslam Enstitüsü vardı. Oralara gidebilirsiniz. Veyahut da fark dersleri vereceksiniz. Fark derslerini verdikten sonra normal üniversiteye gideceksiniz. Mesela ben okuduğum dersi fark ders olarak gittim Eyüp Lisesi'nde verdim. Altı tane dersten gittim Eyüp Lisesi'nde bitirdim. Nasıl bitirdim? Altı derse imtihana girdim. Eyüp Lisesi'nden diploma aldım. Eyüp Lisesi'nden aldığım diplomayla ben Marmara Üniversitesi'ne girdim. O zaman Aksaray İktisat ve Ticaret Fakültesiydi. Oraya öyle girdim. Yani İmam Hatip diplomam benim evde duruyordu. Yani İmam Hatip'i ötekileştirme ta orada başlamıştı. Mesela bizim Mehmet Ali Bey falan onlar da öyledir. Aynı okulda okuduk. Aynı şekilde onlar da yine gittiler. Lise bitirdiler ayrıca. Ve o dönemler yani bizim kuşaklar falan hepsi dışarıdan gittik. Biz lise bitirdik. O liseyi bitirerek ayrıca üniversiteyi o şekilde okuduk. Aksi takdirde İmam Hatipli olarak gidebileceğiniz yer sadece bazı işte Erzurum Atatürk Üniversitesi alıyordu. Yüksek İslam'a gidebilirsin. Bunun dışında her yer size kapalı. İşte açıldı önümüz ama bunu bizden sonraki kuşaklar elde etti. Daha sonra malum biliyorsunuz işte yirmi sekiz Şubat. yirmi sekiz Şubat'la birlikte tekrar İmam Hatiplerin önü kapandı. Şimdi birçok inanın o dönemin yöneticileri İmam Hatiplerde hangi dersin okutulduğunu bilmiyor. İmam Hatip deyince zannediyor ki İmam Hatip'te sadece Kur'an, Arapça, tefsir, fıkıh, hadis bunlar okunuyor. Halbuki hiç alakası yok. Bunlar da okunuyor. Ama bunun yanında edebiyattı, Türkçeydi, fizikti, kimyaydı, matematikti. Bütün bunların hepsini okuduk. Felsefe, sosyoloji bunların hepsini okuduk. Hepsini. Tarih, hepsini okuduk. Ve onun için de bizim dönemlerde diğer liseler altı seneyken orta lise biz yedi sene okuyorduk. Bir sene fazla okuyorduk. Böyle bir durumu vardı. Böyle haksızlıklar karşısında buralar aşıla aşıla gelindi. E şimdi tabii yapılan neydi? Dedik ki biz sabır, çalışacağız. Çünkü buradan almamız gereken bazı dersler var. Ve biz mesela benim dört çocuğumun dördünde sağ olsun gerek eşim birlikte kararımızı verdik. Ama çocuklarımda da yani babalarından aldıkları herhalde o heyecan, coşku onları da şey yaptı. Ve dördünü de biz İmam Hatip'e gönderdik. Dördü de İmam Hatip mezunu oldu. İmam Hatip'ten çıktılar. Ondan sonra üniversiteyi okumada mesela erkek çocuklara katsayı engeli. Kızlara hem katsayı hem başörtü engeli. E bunları yaşadılar. E şimdi bu adalet mi? Yani bir taraftan kalkacaksın, diyeceksin ki ötekileştirme yok, biz böyle bir şey yapmıyoruz. Türkiye'de şu anda hala bu zihniyet var. İşte biliyorsunuz adli yılın açılışında da buna şahit olduk.
Evet.
Bir taraftan bunu söyleyeceksiniz. İnanç ayrımı yapmıyoruz diyeceksiniz. Bir taraftan bunu söylerken öbür taraftan başörtüsünü inancım sebebiyle kullanıyorum diyen çocuğa eğitim hakkı vermeyeceksin. Ona sosyal hayatta iş imkanı vermeyeceksin. Kamuda iş imkanı vermeyeceksin. E bu adalet mi? Hani ayrım yoktu? Amerika'da okuyabiliyor. Batı'da okuyabiliyor. Orada bütün bu imkanlar var ve çalışabiliyor. Bu imkanlar da var. Peki Türkiye halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede niye okuyamıyor? Türkiye laik. Eyvallah. Laiklik ne demek? İşte buyurun bu noktada da seksen iki Anayasası'nın gerekçesinde çok açık net var. Nedir? Bütün inanç gruplarına eşit mesafede olmak o yönetimin laikliğin de gereği olarak görevi.
Eşit mesafede olacaksın. Dolayısıyla burada bir ayrıma gidemezsin. Ama maalesef bu ayrımı da yaptılar. Şimdi bunlar aşılıyor. Rahatsızlığın altında yatan bu zaten. Biz de ne diyoruz? Bu ülkede başı açık olan da, başı örtülü olan da bütün imkanlardan istifade etmeli. Yani birisi bir fazla, öbürü bir geri olmasın. Hepsi aynı haklara sahip olsun, rekabet içerisinde olsun ve bu rekabet içerisinde de bu toplum birbirini kucaklasın, birbirini sevsin. Anlayış bu. Onun için çocuklar da bizim rahattı. Ve ben de çocuklarımla bu noktada gurur duyuyorum. Hepsi de o şartlar bizi ona mecbur etti. Gittiler, dışarıda okudular, yetiştiler, geldiler işte. Doktoraydı, master'dı vesaire. E bunlara da böylece sahip oldular.
Evet.
Evet Sayın Başbakanım, e, çok güzel anlatıyorsunuz. E, saatlerce dinlenmesi gereken bir konu tabii ki. Ders alınması gereken bir konu. E, malumunuz zamanımız kısıtlı. Şimdi birden aklımıza siz konuşurken zaman zaman biz de e, baktığımız zaman spor sevginizi de düşünüyoruz. Bakıyoruz akışımıza göre. Futbol sevginizi biliyoruz. Futbola e, farklı bir sevginiz olduğunuzu da biliyoruz. E, Fenerbahçe sevgisi nereden geliyor? Neden Fenerbahçe? Fenerbahçe sevgisinin e, temelinde ne yatıyor bunu merak ediyorum. E,
Başbakan olarak bunu cevaplamak çok zor yani.
vatandaş Recep Tayyip Erdoğan olarak <laughs> müsaade buyurursanız tabii ki.
Hani mesela bir aile büyüğü ya da bir yakınınız sebebiyle bir takımı tutarsınız ya da tamamen bireysel tercihtir. Sizinkisi bireysel tercih miydi yoksa birisi sizi teşvik etti Fenerbahçe için?
Şimdi onu şöyle ifade edeyim. Aslında bizim ailede futbolla ilgili ne babamda ne yakınlarımda böyle bir hastalık yoktu.
Yok.
Tam aksine tersi vardı. Fakat ben daha yani İmam Hatip'e başladığım andan itibaren bende bir futbol tutkusu başladı. Yani okulumuzda mesela okulun bahçesinde sürekli oynardık filan. Ve bizim oralarda da mahalle takımları vardı. Bizim de mahallemizin kulübü iyi bir kulüptü. Ben mahallemizin o kulüpte topa başladım, futbola başladım. Ve her hafta sonu geldiğimizde on beş yaştan sonrasını söylüyorum. Ona gelirdik. Ve oradaki arkadaşlarımın ve oradaki büyüklerimizin etkisiyle olacak herhalde. Kulüp başkanımız da Fenerbahçeliydi. Tabii Lefter'in de çok hastasıydı.
Hmm.
Ondan sonra biz de alır götürürdü maça filan. Ve hakikaten biz de yani Lefter'in o zamanki o sergilediği oyunları filan görerek ondan herhalde etkilenmiş olacağız ki, büyülenmiş olacağız ki böylece bir Fenerbahçelilik bizde başladı. Ve ben tabii bir de yani on beş on altı yaşında Yani on altı yaşındaydım. İstanbul Genç Karma'ya seçildim. Amatörde. O süreç de bizi biraz daha ilerletti ve biz o zaman bir statlara serbest giriş kartı aldık. Serbest giriş kartıyla biz o zaman işte adı o zaman Mithat Paşa stadıydı. Yani şu andaki yıkılmış olan İnönü Stadyumuna biz tabii bedava girebiliyorduk o kartımızla. Ve ilk benim transferim de o zaman Cami Altın olmuştu. Cami Altın'a transfer oldum. on yedi on sekiz yaşlarındayım o zaman. Aynı zamanda orada okuyorum. İmam Hatip'te okuyorum. Orada futbol oynuyorum. Ama babamın haberi yok. Babam sonra sonra öğrendi. Önce biraz tabii biraz kızdı filan ama sonra babamı da alıştırdık. Ve e, Fenerbahçeliliğimiz bu şekilde gelişti. Şu anda da ailede hanım hariç herkes Fenerbahçelidir. Ama bu son olaylardan sonra arkadaş, bütün aile nedense soğudu bu işlerden.
Hmm, son yaşananlardan sonra.
Yani bu yaşanan olaylar filan aileyi epeyce soğuttu.
Emine Hanımefendi hangi takımlı?
Beşiktaş.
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 Evet.
Evet.